Sevgili izleyicilerimiz, bugün Ankara'da biyoenerji uzmanı ve yaşam koçu Hamide Doğrudil ile birlikteyiz. Kendisiyle biyoenerji ve alanları hakkında konuşacağız. Hamide Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkürler. Hamide Hanım, neler yapıyorsunuz? Biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii. Sizin de bahsettiğiniz gibi yaşam koçuyum, biyoenerji uzmanıyım. Access Bars ve R iki uygulayıcısıyım. Buna benzer ondan fazla eğitim aldım. Kendimi geliştirmeyi ve beslemeyi seviyorum.
Evet.
Alanlarda tabii ki sadece eğitimler yetmiyor. Araştırmalar, okumalar her zaman için tabii, tabii.
Devamlı okumak gerekiyor.
En çok kendimize çalışıyoruz zaten bu durumda.
Hı hı. Peki biyoenerji konusunda nasıl bir çalışma gerçekleştiriyorsunuz?
Biyoenerjide esas biyoenerjinin mantığı şu. İnsanların da anlayabileceği rahatlıkla anlatmak gerekirse enerji seviyesi yükseliyor, frekansınız yükseliyor ve bağışıklık sisteminiz güçleniyor.
Hı hı.
Bağışıklık sisteminiz güçlendiğinde vücudunuz kendi kendini tamir etmeye, onarmaya zaten meyilli. Bu yüzden bu şekilde yaratıldı. Biz orada negatif enerjiyi vücuttan uzaklaştırdığımızda vücut kendi işini yapabilir hale geliyor. İşlevi artmış oluyor.
Hı hı.
Böylelikle tadilata başlıyor. İyileşme süreci başlıyor. İyileşme sürecinde yalnız şöyle bir dipnot var. Herkesin sorduğu, merak ettiği bir soru. Hangi hastalığa ne kadar seans, kaç seans iyi gelir?
Evet.
Seanslar
Kişiye göre değişkenlik gösterebilir aslında bu, değil mi?
kesinlikle. Her şey var işin içinde. Bünyesel etki, şifayı ne kadar kabul ettiği, ne kadar istediği. Bu alanların hepsi etkili.
Peki şöyle, gerçekten bu uygulamayı isteyip de enerjisi düşük olan kişilerde nasıl bir uygulama gerçekleştiriyorsunuz?
Bu gelen bir soru, evet.
Hı hı.
Enerjim düşük, yıldızım düşük. Gün içinde çok çabuk yoruluyorum. Bu tür durumlarda yani kişinin sadece bir belirlenen rahatsızlığı olmasına gerek yok. Bu durumlarda da biyoenerji devreye giriyor. Enerjisi yükseldiği için frekansı da yükseldiğinden dolayı yaşam kalitesi de yükseliyor. Hatta sadece fiziken onarım kalmıyor, ruhsal onarım da başlıyor bu durumda.
Hı hı.
Sonrasında kişinin hayatında değişiklikler oluyor. Ben danışanlarımı takip ediyorum, gözlüyorum.
İletişim kuruyorsunuzdur.
Hayatında sürekli neredeydi, nereye geldi? Hayatında olmaz dediği şeyler olmaya başlıyor. Olumlu yönde tabii ki.
Hı hı.
Hayatında bir ilişkisi yoksa bir ilişkiye başlıyor. Hatta evlilik teklifleri almaya başlıyor.
O. <chuckles>
<laughs> İş alanı tıkanıksa iş alanlarından teklifler gelmeye başlıyor. Ha, yapamadığı ne varsa. Çünkü vücudumuz meridyenlerden oluşuyor ve bu meridyenler negatif enerjilerle tıkanıyor. Bazı yollar tıkanır.
Hı hı.
Bu tıkanık alan, alanları açtığımızda enerji serbest bir şekilde akıyor.
Evet.
Dünya enerji ve titreşimden ibaret zaten.
Evet, kesinlikle öyle. Peki çalışmalarınızda yapmış olduğunuz uygulamalardan biraz bahsetmenizi isteyeceğim. Daha doğrusu örnek verir misiniz?
Tabii, hatta bugün yaşadığımız bir örneği de verebilirim.
Tabii.
Beni çok duygulandırdı. Seanslarımda duygulanıyorum. Mucize bir enerji çünkü. Her şey olabiliyor. Her şey mümkün.
Hı hı.
Hepimiz için geçerli. Daha öncesinde doktorların umut kestiği bir hasta, ara sıra gözlerini açmakta olan bir hasta, bugün seans sonrası gözlerini açtı. Ve yakınlarıyla birlikte çok duygulandık.
Gerçekten büyük bir mucize ama bu.
Kesinlikle. Onunla da kalmayıp, kesinlikle onunla da kalmayıp, işte yakınını öpücük göndermesi, tamamıyla yüz ifadesinin değişmesi.
Yani hiç beklemediğiniz bir anda.
Zaten ilk belirtileri odur. Yüzdeki o hastalık ifadesi gider. Yüze çok güzel bir enerji gelir.
Hı hı.
Gözlerinize fer gelir. Eskiler der ya gözünün feri gitmiş diye.
Evet, evet. <chuckles> Peki bu kişiye kaç seans uyguladınız? Tek seansta mı oldu bu?
Tek seansta, hatta on beş dakikalık bir seans.
Büyük başarı.
Enerji engel tanımaz çünkü.
Hissediyor musunuz?
Kesinlikle. Yani zaten benim hislerim çok güçlü, sezgilerim çok güçlü. O yüzden bu alanı seçtim.
Hı hı.
İnsanlara daha nasıl faydalı olabilirim, daha ne kadar çok insanın hayatına dokunabilirim diye. Bu mucize bir enerji.
Peki karşıdaki kişinin, e, enerjisinin çok yüksek olup olmadığını nasıl anlıyorsunuz?
Bunun herkese onu hissediyorum. Küçüklükten beri var zaten bende o.
Hı.
<laughs> Evet.
<chuckles> Önceden beri var yani, sonradan olan bir şey değil.
Onunla da kalmayıp aslında onu, o an ne yaşadığı.
Birisinin duygusu belirli ama değiştirmek istiyor. E, bu konuda da yardımcı olabiliyorsunuz.
Tabii duyguyu yönlendirme. Burada zaten negatif duyguyu çıkarıp pozitif enerji yüklediğimizde o duyguyu artık hatırlamayacaksınız. O duygunun nereden başladığına gidiyoruz çünkü ilk nerede başladı.
Hı hı. En başa gidiliyor.
Her hastalık evet bir travma sonrası başlıyor çünkü. Onu kökten temizlediğimizde zaten alan açılmış oluyor. Güzellikleri kabul etmeye başlıyor inşallah.
Hı hı.
Ve hep hastalıktan bahsediyoruz ya, az önce konuştuğumuz gibi sporcular, sanatçılar mesela enerjisini yükseltmek, performansını yükseltmek için biyoenerjiyi tercih ediyorlar.
Evet. Hı hı. Hamide Hanım, çok keyifli bir sohbetti.
Sohbetimizi sonlandırmadan önce bizi buradan izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben diyorum ki sağlık çok önemli. Kendinizi ihmal etmeyin. Kendinizi öncelikli tutun. Siz ne kadar iyi olursanız o kadar güzel enerji verirsiniz etrafınıza. Mucize biziz. Mucize kendiniz. Engel de biziz. O engeli kendi zihninizde kaldırın. Eğer ki bununla baş edemiyorsanız bizlere ulaşabilirsiniz kolaylıkla.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle biyoenerji uzmanı ve yaşam koçu Hamide Doğrudil'le gerçekleştirmiş olduğumuz bu hoş sohbetin sonuna geldik. Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Hoşça kalın.